Bu terörsüz Türkiye girişimiyle ilgili hiç kimse hiçbir şey bilmiyor. Süreci bilmiyor, hiçbir şey net değil. Kim ne istiyor, ne talep ediyor, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden taviz verilmesi istenecek mi? İstenecekse hangi tavizler istenecek? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu taleplere karşı bakışı tam olarak ne olacak falanlar filanlar, bir şey biliyor muyuz? Hayır. Herkes fayda sağlasın diye umut ediyor. Bu süreç bir birlik beraberlik oluştursun ki çok da uzak bir ihtimal olmayan savaş gibi bir şey yaşanırsa Türkiye kendi içinde patlak yaşamasın diye önemli bir süreç. Herkes fayda sağlasın istiyor ama kimse bir şey bilmiyor. Ve o fayda sağlanacak mı sağlanmayacak mı bilemezsin. Geçmişte de yaşandı bu çünkü ve netleşmesi lazım birçok şeyin. Kim ne istiyor, ne talep ediyor. Herkes bunu bilmeli. Ama bu kadar bilinmezliğin içinde net konuşmanın tehlikeli olacağı bir ortamda kimi gazetecisi, yorumcusu falan kalkıp Öcalan güzellemesi yapıyor. Öcalan'a değer üstüne değer bindiriyor. Gizliden gizliye kahraman ilan edecekler. Ya bu kadar bilinmezliğin içinde bunu niye yaparsın? Ben anlamıyorum bunu. Toplumun sinir uçlarına dokunmak için mi? Ya da birilerine yaranmak için mi? Ya da işte izlenip reyting almak için mi? Niye yapıyorsun? Bu toplumu daha da histerikleştiriyor. Daha da keskinleştiriyor. Ve bu olay topluma daha da itici hale geliyor. Niye bunu yapıyorsun? Bu süreçte Türkiye için dünyanın en karlı, en olumlu, en muhteşem sonucu da çıksa, olgusu da çıksa ki bunu istiyor zaten herkes. Özür dilerim ama ya da özür dilemiyorum. Öcalan'a anlam yüklemek ve yüceltmek nereden bakarsan bak yanlış. Evet, etki sahibi ve sözü kuvvetli. Bu süreç için söyleyeceği herhangi bir söz belli bir popülasyonun algısını değiştirmek için çok etkili. Ama yine de nereden bakarsan bak öğretmenin, doktorun, polisin, annelerin, babaların, bebeklerin katili. Etkili olsun, faydası da dokunsun. İşe de yarasın ama katil.